Sarp sınır kapısından merhaba Gülcan Hanım. Ne düşünüyorsunuz efendim? Sarp sınır kapısından niye girmedik?
Niye girmedik? Bize biraz e, tuzlu geldi. Tuzlu.
Tuzlu derken efendim yemekler mi tuzluydu?
Yok, yemekler tuzlu değil. Arabaya sigorta, arabanın parası, e, yok kişisel kişi başı parası. Odur budur derken bize bir altı yedi bin lira masraf çıkarttılar. O yüzden biz kendi vatanımızda onları kendi vatanımızda yiyeceğiz.
Ha, biz oraya harcayacağımız parayı kendi vatanımızda mı harcarız diyorsunuz?
Aynen öyle, aynen öyle.
Ne yaparız mesela? Ne yaparız? Kuzu kesebilir miyiz?
Şimdi ne yapıyoruz? Kuzu kesmeyelim. Şimdi ne yaparız? Yaylalara çıkarız. İşte güzel dağ derelerimize, oralara gideriz.
O paraya kuzu kesebiliyoruz mu?
Görmedik. Yok canım, o kadar da değil yani.
Ha, tamam. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Çok güzel manzarası var. Burası Sarp sınır kapısı. Gerçekten mükemmel. Yemyeşil. Ama şu anda buram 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 Rize ve Türkiye kokuyor. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.